Selamünaleyküm. Bugün dokuz Temmuz iki bin yirmi dört günlerden salı. Burası Kefken. Ama Kefken'in merkezi değil. Kefken'i bir beş dakika on dakika geçiyorsun. Yolun solunda öyle güzel bir plaj. Askeriye var. Tam askeriyenin bitişiği burası. Gayet güzel, temiz. Ama e, bir sorun var. Denizde çok taş var. O sahilde, kumsalın olduğu yerde denize girerken çok bayağı böyle büyük kaya gibi taşlar var. Yani ufak ufak böyle ama yani yürümekte zorlanıyorsun. Hele çıkarken insan daha çok zorlanıyor. Biz kampa geldik. Kamp yapacağız. Az yukarıda kamp yeri var. Ee, çadır kuracağız. Kalacağız. Ama hava oldukça böyle naneli gibi. Yani çok basık. Nem oranı çok yüksek. Güneş mi var, bulut mu var belli değil. Böyle farklı bir hava var. Zaten otuz otuz beş derece sıcak var ama çok böyle nem oranı çok yüksek olduğu için bayağı böyle bir sıkıntı yapıyor yani. Denizin kenarı bile esmiyor. Burası kamp alanı. Biz çadırımızı kurduk buraya. Ee, günlük yüz lira buranın girişi. Kocaeli Belediyesi burayı işletiyor. iki yüz lira depozite alıyorlar girişte. Ama çıkarken iki yüz liraya geri veriyorlar. Sorun yok. Yani günlük yüz lira. Tuvaleti var, duşu var. E, ortak kullanım alanı, elektrik ortak kullanım alanı var. Bulaşık yıkama yeri falan yok. Ve ormanın içinde e, çadırlar ormanın içinde. Biraz karınca var. Yani haşeratı biraz fazla. Ama çadırınız kapalıysa sorun yok. Karınca çok var. E, biraz taş var yerlerde. Düzgün yer bulmanız da biraz sorun. Ama altına e, bir şeyler koyup düzenleyebilirsiniz. Sorun olmaz. Çadır, kamp alanı çok güzel. E, güvenli. Etrafı kapalı. Dışarıdan giremiyorsun. Gayet temiz. Güzel bir yer. Sadece hava kötü. Yani nem oranı çok yüksek. Kandıra'yı şey, pardon, Kefken merkezi geçiyorsun. Bir rampa var. Hemen rampanın bitişiğinde bu kamp başlıyor zaten. Hemen yolun sonu pazar yeri var sağında, yolun sağında. Pazar yerinin bitişiği e, böyle kamp alanı. Çok güzel gölgelik ormanın içinde. Ama yine de çadırın içi çok sıcak oluyor. Uyumak sorun oluyor gece. Yani bayağı zorluk çektik. Burası da plajın girişi. Ee, burada bir, bir iki tane market var. Bir iki tane kafe gibi bir yer var. Kefken'in merkezi olmadığı için böyle ufacık bir yer işte. Buradan da plaja giriliyor. İşte dediğim gibi sadece e, taşlar var girişte.
Kamp alanı burası. Bayağı büyük. Kefkeni geçiyorsun. Bir beş dakika geçtim mi Kefken'i. İleride yol kenarında sağda. Güzel bir yer, harika bir yer. Ben kaldım. Bayağı da kalabalık ama yer var. Günlük yüz T L. iki yüz T L depozito alıyorlar. Ama çıkarken geri veriyorlar. Çıkarken geri alıyorsun iki yüz lirayı. Karşıda tuvaleti duşu var. Elektrik ortak kullanım alanı var. Yani güzel güvenli yer. Biraz karıncası bol. Başka bir şey yok. Her tarafı kapalı. Yeni yeni çadırlar gelmiş. Ben kaldım. Kamp alanı burası. Bakın çadırları görüyorsunuz. Birbirlerine yakın ama sorun yok. Ya kimse kimseye karışmıyor zaten. Herkes kendi dünyasında yaşıyor. Bazı arkadaşlar diyor çok birbirlerine yakın. Yakın olsun kardeşim, ne olacak yani? Adamın çadırı ayrı, senin çadırın ayrı. E zaten hep birbirlerini tanıyorlar galiba yakın olanlar. Ya sorun yok yani. Benden iki yüz metre öbür tarafta olsun çadır, ne var yani. Ama işte herkes istiyor ben burada olayım, on metre yerde uzakta bir çadır daha olsun falan filan. Öyle olmuyor işte. Herkes bulduğu yeri şey yapıyor. Bizim yerimiz burasıydı. Biz topladık çadırı bir saat önce. Güzel yani, ben beğendim burayı. Kefken merkezi geçiyorsun, beş dakika gidiyorsun, burası yolun sağında ormanlık bir alan. Gelmek isteyen arkadaşlara duyurulur yani. Güzel bir yer. Günlüğü yüz T L. Selamünaleyküm abisine. Burası <clears throat> ücretsiz kamp yeri burası mı?
Ücretsiz kamp yeri mi?
E, ücretsiz kamp yeri var diyorlardı. Burası mı?
Evet abi, ilerisi paralı ama bur...
Orası paralı abisine.
Evet, evet burası parasız, burada insanlar...
Parasız yer var diyorlardı. Burası parasız değil mi?
Evet eminiz. Ben eminim.
He ya. Biri bana tarif etti. Merhaba. Biri tarif etti bana. Bende de şey var da çadır var. Oraya gittim kurdum.
Abi sana diyeyim. Burası...
Hatta dedi bak girişte dedi sağda abi bedava var dedi.
Ya şurası yani.
He, ta şu alan değil mi?
Burası.
He, su var dedi bak.
Şu taraf bak, şu ağaçlar var diyor tane.
Ha.
Oraya gir, orası gölge. Şöyle azıcık
Anladım anladım.
Ama
Gölge olan tarafları tercih et. Çünkü bütün gün çadırda kalabilirsin.
he, tamam.
Belki bilmiyorum. Bütün gün denizdesin.
Ya bir arkadaş bana bir arkadaş bana tarif etti.
Bilmiyorum.
Abi dedi git orada kal dedi. <clears throat> Ben de geldim.
Video mu çekiyorsun şu an?
Baktım göremedim burayı. Paralı yere girdim. İki gün kaldım orada paralı yerde.
yüz T, iki yüz T L verdin.
Ya yüz lira sorun değil. Çok para değil ama.
Biliyorum onu.
Ya burası da gece güven.
Biz de bundan önceki sene içerideydik. Sonrasında o yağmur olayı başlamadan önce çıktık geldik buraya.
Gece ge, aynen.
Yağmur olayı başlamadan önce eve gittik. Teyzemler buradaydı.
Gece güvenli mi burası? Gece.
Güvenli. Tek sorun köpek falan var.
He.
Hep avlıyorlar. Ve de çok sinir bozucu.
He, köpek var. Orada da var ya. Orada da girip çıkanlara bağırıyorlar.
Abi sinirini çok bozuyor adamın. Ben kanser olacağım. Bak yemin <laughs> ediyorum kanser olacağım. Zabıta var ya. Boş boş dolanıyor. Dolanıyor.
Evet.
Hoparlörü açmış, ses veriyor.
İçiliyor mu su? Su iç, içi, içiliyor değil mi su?
İçebilirsin abi. İçiliyor temiz. Zabıta aracıyla dolanıyor. Şöyle bağırttırıyor azıcık arabayı.
Ee,
Azıcık ses açıyor. Hoparlör açıyor. Sonra diyor ki burada gidin falan filan diye.
ee,
Bir kişi buradakilerin buradakilerden bir kişi gitti mi?
ya ka, ka,
Gitmedi. Daha çok kişi geldi.
kampçı, bak kampçı arkadaşlar var bizim abi dedi girişte sağda var dedi ama ben trafik yoğundu bakamadım böyle geçtim.
Çok. Abi pazar günü ben bir şey gördüm.
Bir de
Sahilin oradan ta oraya kadar gidiyorlar insanlar.
abisin trafik de çok ya. Vah. Neyse bir daha geliriz ya. Bir daha gelişinde buraya kurarız artık. Bende de böyle çadır var Arpenas.
Efendim? Şöyle bir şey mi çekersin abi?
Ön tarafta suyu var dedi. Bak demek ki bu bundan bahsediyordu yani. Ama güzel burası da güzel ya.
Burası güzel ya.
Şahane yer. Baksana abicim ya.
Şu taraflara doğru gidebilirsin. Bak o taraflar gölge bir bak.
Mis gibi yer işte abi. Ne para vereceksin oraya. Gerçi orası da yüz lira ama.
Bu taraflar hep dolu. Sen şu taraflara doğru.
Oo süper süper. Orada çok karınca böcek var. Burada da oluyor mu karınca?
Ee, bir tık oluyor abi.
Ya benim çadırın ön tarafı açık. Arka yat, yatak yeri kapalı da ön tarafı açık.
Kapanmıyor mu yine?
Ya kapa şey şey var da.
Fermuarlı mı?
Yok fermuarlı yaptıracağım işte.
Yaptır abi çok.
Onu yaptırmam lazım.
Sineklik.
Bak şu çadırın arka yatma tarafı var ya kapalı.
Hı.
Ön tarafta oda gibi yer var ya.
Ha, bizde de o da var abi.
He, onun altı açık. Ön tarafı açık. Onu yaptırmam lazım.
Ön taraf açıksa sıkıntı. Kapı bildiğin kapı açık gibi oluyor.
Çok karınca var orada abisine.
O bir tık sıkıntı.
Çok karınca var, çok. Felaket karınca var.
Abi ben gördüm ya, üzerimde dolanıyordu ya.
Vallahi çadırı toplarken iki saat.
Sen fark edene kadar. Bir de buradaki sineklerde bir şey var abi. Sen fark edene kadar.
Ya sinek olur. Sineğin olmadığı yer yok. Sinek her yerde olur.
Sen fark edene kadar seni dört beş kere ısırıyor.
Sinek kovucu şeyler var. Onlardan aldım mı sorun yok.
Bak burayı gördüğüm iyi oldu abi ya. Bir daha sefer gelirim buraya mesela.
Nereye kuruyorsun abi sen normalde?
Sen, ben gidiyorum abisini böyle kamplara gidiyorum işte.
Hı.
Karasu, Kefken.
YouTube kanalım falan mı var?
Bende şey var, YouTube kanalı da var.
Şu an çekiyorum peki.
Ne abi?
Çekiyorum işte abi.
İsmi ne?
Çar Seyyah, Gezgin Seyyah.
Çar Seyyah.
He. Ara abi.
Bir bakacağım.
YouTube'dan ara abi.
Kapat hele birazcık. Kıs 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 kıs.
He, abone olun.
Elim acıyor.
Buldum abi.
Çar Seyyah yaz, daha kolay bulursun. İsmini değiştirdim de.
Öyle diyorum.
Çar.
Çar Seyyah. Çar ama bak. Çar diye. He, tamam. Seyyah. Çar Seyyah.
Niye çağrı yaptın peki abi?
Ver abi numarayı.
Bu mu?
Hangi? Evet, aynen aynen şu. Şu.
Bu. Tamam, abone oldum abi.
Heh, böyle gidiyorum abi. Çekiyorum işte.
Nerelere gidiyor?
Gittiğim yerleri çekiyorum.
Ferizli falan.
Ferizli misin?
Kamplara, mamplara her yere gidiyorum.
Nerelisin?
Heh.
Ferizli misin abi?
Ferizli, siz neredensiniz?
Ben Sakaryalıyım.
Sakarya'da teyzemler Ferizli'den. Hep gidiyoruz biz.
He, ben de Sinanoğlu'ndanım. Ama adada duruyorum ben.
Neresi?
Deprem konutları var ya şeyin orada. Biz orada teyzemler.
He tamam. Doğrudur. Ya her yeri çekiyorum işte abisini ya. Karasu, Kocaeli, Kandıra.
Abi insanların daha çok zaten beklediği
Bak birkaç gün sonra şeye gideceğim, Bağırganlı'ya gideceğim.
Barkan. He.
He, orada da varmış kamp yerleri.
var var.
Var abi.
Birkaç arkadaş var gel.
Orada da güzel.
He,
Mescidi
Güzel abi.
gideceğim işte bakalım.
falan her şey var.
Geziyorum işte. Hem böyle YouTube için çekim yapıyorum.
Abi bazı insanlar ya YouTube'da ben çok fazla izlediğim için biliyorum. Şey arıyor. Ya ben zaten bütün gün evde oturuyorum. Bütün gün telefondayım. Bari bir insan gezsin, göstersin de ona bakayım diyen insanlar senin kanala uğrayacak.
Ya abisini biz sürekli gidip bir gün iki gün kalan insanlarız. Yani her yere para verirsek. Abi çadırcılardan acayip para istiyorlar ya.
Evet.
Çok
altı yüz, yedi yüz, beş yüz, dört yüz.
Çok istiyorlar.
Böyle korkunç.
Sanki o, o apart tutuyorsun ya.
Vallahi diyorum. Abi ben üç yüz lira verir miyim çadıra ya kalmak için? Giderim bir ağacın kenarına kurarım abi.
Vermem.
Niye vereyim o parayı?
Ya. Kamp kurulacak yerleri gösteriyorsun sen.
Çok para istiyorlar abisin, çok. Vallahi bak o e, Karaburun tarafları var.
Evet.
Biliyor musun?
Biliyorum abi.
yedi yüz lira istedi ya.
Evet.
Sen dedim ne yapıyorsun abi? Ben dedim çadırı ver.
Sanki apart tutuyorsun anasını.
Sen dedim ver bana yedi yüz lira, ben hepsini vereyim sana dedim vallahi.
Ne?
İyi abisin, hadi tutmayın ben sizi. Burayı öğrendim, çok güzel oldu. Hadi. Vallahi süper yer. Bakın arkadaşlar burası. Ee, bu Kefken'i geçtim, askeriye var. Onun karşısında büyük bir çadır kamp var. Hemen onun yanında sağda pazar yeri var. Bakın dikkatinizi çekerse görürsünüz. Sağda pazar yeri var. Hemen pazar yerinin karşısında bedava. Arkadaş bana burayı söyledi ama ben uyanamadım abicim ya. Adam dedi abi ormanın içinde bedava var yer. E biz de acele ettik, paldır keldir. Ya kardeşim ya çok acele ediyorsa acele değil de hani yüz lira bir şey değil diye şey yaptım. Hani yüz lira günlük Bir şey en azından güvenli olur diye şey yaptım. Onun için ama arkadaşım bana dedi burası abi dedi. Giderken dedi pazar yerinin arkasında dedi. Bedava çadır yerleri var dedi. E biz de direkt geldik. Bu taraflara çok gelmiyoruz böyle. Bak burada çok güzel pazar yerinin arkasında. Tam o çadır kampın bitişiğinde harika bir bedava çadır yeri var arkadaşlar. Gelmek isteyenlere duyurulur. Hemen yanında da yüz lira günlük. Bunlar V C'ye nereye gidiyor onu bilmiyorum ama su var. Bakın şurada suyu var. Arkadaş söylemişti zaten önünde su var diye. V C işini nasıl yapıyorlar onu bilmiyorum. Burada sağlık ocağı var. Aa, burada V C de var. Bakın. Valla burası ne? Bir resmi kurum. Ama tuvaleti de var vallahi. Ve de kullanılıyor galiba. Evet. Evet, kapıları açık. Boy boyan. Şurada sağlık ocağı var. Şu karşıda gördüğümüz sarı bina sağlık ocağı. Bu neymiş? Ee, onun kapıları kilitli ama demir kapı var, bilmiyorum yani. Ne diyor burada bakalım. Konağı ne konağıymış? Dur bakayım. Bir Kefken Mahallesi Muhtarlığı Köy Konağı. Oo abi. Vatandaş gidiyor V C'ye. Kapalı. Kapalı. Vallahi kapalı. Dur bakayım girebilecek mi? İçeriden gizli mükeni çalıştırma. Amcaoğlu kapalı mı oralar? Olmadı işte ya. Bu arkadaşlar ne yapıyor? Çadır kamp alanına mı gidiyorlar?
İleride kamp çadırının içinde var. Aynen, kamp alanının içinde var.
He, ya benim bir arkadaşım var, bana söyledi. Dedi abi orada beleş bedava yer var dedi. Ama bak burayı kullandırmadıklarını söylemedi yani.
Aynen. Burası ücretsiz de. Onun içerisinde var.
Ben oradaydım zaten. İki gün kaldım orada. Kaldım orada.
Ha, doğru.
Ya bana söyledi, ben buraya atladım, göremedim giderken.
O önce açıktı geçen sene de bu sene kapatmış.
Ya sorun yok ya, bir daha geliriz de.